İnsan Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İnsan üzerinden henüz anılan bir şey olmadığı bir süre geçmedi mi zamandan? Doğrusu biz insanı karışım olan bir spermden yarattık. Halden hale geçiririz onu. Sonunda onu işitici, görücü yaptık. Biz onu yola kılavuzladık. Artık ya şükredici olur ya nankör. Biz nankörler için zincirler, bukağılar ve kızgın bir ateş hazırladık. İyilere gelince onlar karışımı kafur olan bir kadehten içerler. Bir kaynak ki Allah'ın kulları ondan içerler ve onu fışkırtarak akıtırlar. Onlar verdikleri sözü tam bir biçimde yerine getirirler ve kötülüğü salgın olan bir günden korkarlar. Yoksula, yetime ve esire yemeği severek yedirirler. Biz size yalnız ve yalnız Allah'ın rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık da bir teşekkür de istemiyoruz. Çünkü biz asık suratlı, sert bir gün yüzünden Rabbimizden korkarız derler. Allah da onları o günün şerrinden korumuş ve kendilerini bir parlaklığa, bir sevince ulaştırmıştır. Sabretmelerine karşılık olarak da onları bir bahçe ve ipekle ödüllendirmiştir. Koltuklar üzerine yaslanarak otururlar orada. Ne güneş görürler orada ne de kavurucu soğuk. Bahçenin gölgeleri üzerlerine eğilmiştir ve bahçenin meyveleri iyice yaklaştırılmıştır. Çevrelerinde gümüşten ve billurdan kaplar dolaştırılır. Kupalardır onlar. Gümüşten kupalar ki tam diledikleri ölçüde belirlemişlerdir onları. Orada kendilerine karışımı zencefil olan bir kadehten içirilir. Bir pınar ki orada selsebil diye anılır. Dolaşır çevrelerinde sürekli görevlendirilmiş gençler. Görseydin onları dizilmiş inciler sanırdın. Oraya baktığında nereye göz atsan büyük bir nimet, büyük bir mülk ve yönetim görürsün. Üzerlerinde yeşil ince ipeklerle sırmalı kalın ipeklerden giysiler vardır. Gümüşten bileziklerle süslenmişlerdir. Ve Rableri onlara tertemiz bir içki ikram etmiştir. İşte bu size bir ödüldür ve sizin gayretiniz şükranla karşılanmıştır. Biz indirdik o Kur'an'ı sana parça parça, biz. O halde Rabbinin hükmü karşısında sabret ve onların günahkarına da nankörüne de boyun eğme.
Rabbinin adını sabahtan da akşamdan da an. Gecenin bir kısmında da ona secde et ve geceleyin onu uzunca tesbih et. Bunlar hemen gelecek olanı seviyorlar da ötelerindeki zorlu bir günü ihmal ediyorlar. Biz yarattık onları ve kuvvetli yaptık bağlarını, eklemlerini. Dilediğimizde benzerleriyle değiştiririz onları. İşte bu bir hatırlatıcı ve düşündürücüdür. Dileyen Rabbine doğru bir yol edinir. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah alimdir, hakimdir. Dilediğini rahmetinin içine sokar. Zalimlere gelince onlar için korkunç bir azap hazırlamıştır.